Merhaba arkadaşlar. Bugün Cemre Solmaz'ın Zoom şifresini öğrendik. Hemen geçelim. Şimdi 217 739 61 27. Şimdi join'e basalım. Şimdi Meeting passcode küçük V 4 8 tekrar küçük V büyük R ve G ve küçük G. Arkadaşlar, saat kaçta başlattığını bilmiyorum şu anda. Ama yani annemiz galiba saat 10, akşam 10 ya da sabah 11 arası olabilir. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.